iki içerisinde üzüm oluyor bitiyor. Bunun doğallığı sadece buradan geliyor. Yani üzüm suyu haricinde kesinlikle hiçbir şeyden yapılmıyor yani bu. O yüzden kısa vadeli olduğu için bunu yapan da çok az. Bizim köyümüz haricinde birkaç kişi yapıyordur. Evine yapan olur. Satış olarak da yapan çok az. Bunun ticaretiyle uğraşanlar çok az. O yüzden ürünümüz çok kıymetli aslında bu ürünümüzü çocuklarımızın çok doğallık yemesi gereken şeyler. Yani gıdasının buradan alması gereken bir ürünümüz. Bunu çocuklarımıza, aileye, bütün herkese de tavsiye ediyoruz. Buna da bir ad olarak da Anadolu Celebobu diyebiliriz. Her zaman diyor. Çok severdi, iyi olurdu. Eskiden öyle lokum şu bu bir şeyler öyle yoktu eskiden. Eskiden kendi orijinal mallarımız vardı biliyorsunuz. Bekmezimiz neyimiz neyimiz. Ama şimdi çay bekmezi öldürdü. Biliyorsunuz çaysız günümüz geçmiyor. Saatimiz bile neredeyse geliyor. Vaktimiz de yani 3 ayın 4 çay içi yok. Ha. Bekmezi bayağı azalttık yani yeme tüketimi azalttık. Çünkü çay içince olmuyor öyle durum var. Tekmezden bu sefer buna çevirdik işi. Tekmez çok yakar.